Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da Nisan 2022 fiyatlarıyla Honda HR-V. Özellikle lansmanıyla beraber bir hibrit ürün için fiyatını uygun bulduğunuzu yazdığınız, özellikle Volkswagen B SUV'larının fiyatlarına göre bu aracın avantajlı olduğunu söylemiştiniz. Tabii Honda sizi hemen duydu. 650 bin liradan başlayan lansman fiyatı ilk başta 700 bine çıkmıştı. Şimdi karşımıza 735 bin liralık rakam gözüküyor. Full donanımda ise 777 bin liraya çıktı. Neredeyse 90 bin lira seviyesinde bir artış olmuş oldu. Donanımına göre 85 bin lirayla 90 bin lira arasında zam gördü HR-V modeli. Yorumlarda ne zaman bir ürünün fiyatının diğerlerine göre avantajlı olduğunu görsek bu fazla uzun sürmüyor. Hemen fiyat üstüne ekleniyor. HR-V de bu durumda fiyat avantajını kaybetmiş gibi gözüküyor. Tasarımıyla oldukça hoş bir ürün olan HR-V'nin fiyatları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.